Ne o ciğerim? Beni mi vuracaksın ya? E hadi ama. Hadi çek tetiği. Hadi. Ya ciğerim çeksene tetiği. Çeksene ciğerim tetiği. Hadi çek. <laughs> Ne? Yaralamışsın ciğerim. Ne oldu? Ha tamam ya. Şamaran tabii ya. Biliyor musun? Seni Şamaran'a vereceğim. Bana iyi para verecek. Bizim Dreş Serdar çok kızacak bana ama. Ne yapacaksın işte, ekmek parası. Ya. Sahi söyledin mi Dreş'e babanın kim olduğunu sen? Gerçekleri biliyor mu?
Gerçek neymiş Matıf? Söyle de bilelim artık ha.
Oho, ciğerim ya. Sen de öğrendin ha. Matıf Recep ya. Benim adım Matıf Recep. Yani suratsız Recep. Öyle derdi Dreş bana. Sen bilirsin şu Ezidi köyünün Çerçile. Şamaran seni orada bekliyor. Bir timci kızın mezarı oradaymış. Şamaran bütün timcileri oraya gömecekmiş. Bana öyle dedi. Hadi gidelim. Hadi, hadi çocuklar alın şunu. Al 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 al. Alın şunu hadi. Gel.